Hepinize merhaba arkadaşlar.
Anne 3 2 1 sayım yapıyor ya.
1, 2, 3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz?
Ne çekiyoruz?
Papi nerede Papi? Puf puf yapıyor oradan yine. Bugün evet arkadaşlar. Ne çekiyoruz Papi bugün? Hav yap. Hav yap.
Ha, böyle yaptık ya.
Yakında bir yerde bir park varmış. Eğlence parkuru ama köpekler içinmiş. Bugün oraya gidiyoruz.
Biz de bilmiyoruz ama ilk defa gidiyoruz.
Beyza'yı götürüyoruz arkadaşlar.
Ayaz ödül mamalarını getir.
Beyza'yı götürüyoruz. Her yanı sanki bir cennet.
Bugün
Ben bir çorabımı buldum.
telif yiyeceğiz. Bu ne Ayaz? Kutuyu getir. Neyse hadi gidelim.
Niye?
Hadi gidelim. Hazırlanma aşaması. Bakın Papi'ye tasma takarken Papi bizi çok zorluyor. Ben de bir taktik buldum. Kapıya çıkıyorum. Kapıda giydiriyorum tasmasını. Beyza sen çek. Evet, yanımıza ödül maması alacağız. Ödül mamamız. Papi seni bunlarla kandıracağım ama bunun parasını aldım. Nerede?
Onu ben ya orada ya da tuvalette görüyordum.
Tavuk nerede?
Tavuklu Beyza.
Bekle, bekle. Çekme. Çekme buraya.
Her şeyi çekeceğiz, bu vlog değil mi?
Buraya alma, buraya alma. Kızım dağınıklığımızı alma. <laughs> Ne kadar pis bir insan olduğumuzu gördük. Papi de peşimden geliyor. Telefonum sende. <laughs> Hadi Papi. Gidiyoruz. Gel. Şimdi en zor kısma geldik arkadaşlar. Önce ben kendi ayakkabılarımı giyeyim, tamam mı? Papi normalde bizi ısırıyor. Herkes ısırdı. Beni ısırmadı sadece.
Aynen.
Beyza bak. Kolumu da göster.
Isırmış annemle. Korkmuş ama baksana anne.
Hı, korktu içine.
Çıkartalım.
Çıkartamıyorsun, ısırıyor.
Nasıl ısırıyor?
Yaklaş. Kapat kafesini açmaya çalış. Göster kendini.
Oo. Seni hiç ısırmadı.
Isırdı senin de parmağını. Yemedim.
Çekecek var bak şurada çekecek var, giymiyor. Şimdi böyle yapıyoruz bak, taktik bu. Gel. Ayaz ses yapma. Hadi. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi hadi. Ayağımı tut, ayağımı tut. Ayağımı tut. Hayır.
Şu an heyecanlıya giydirebilirsin ama.
Hadi. Hayır. Hadi. Gel gel. Ağlıyor şu an. Hadi. Hadi yürü. Hadi. Hadi bekliyorum burada. Neyse ben böyle sonra şey yapayım. Normalde ısırıyor. İşte girdi, gördünüz mü? Görmediniz tabii.
Ah bakayım.
Ver.
Gidiyoruz. Pafi'nin boyu var. Herkes indikten sonra iniyor. Hadi. Hadi bakalım. Arkadaşlar parkı biz de bilmiyoruz. İlk defa göreceğiz. Bir arkadaş önerdi. Öneri üzerine gidiyoruz yani. Bir bilgimiz yok. Pafi kedi. Kedi gitti. Pafi buradan mı? Pafi biliyor herhalde. Geldi tabii. Sabahtan beri çişini yapmadı.
Dünden beri.
Dünden beri mi? Dün akşamdan beri çişini yapmadı. Aha. Aa, özele saygı lütfen. Özelimiz var. Ayıp denen bir şey var ya.
Eda gel. Arabaya bile koymadı.
Neydi kız öyle?
Pafi çok aktif ya. Ay, arabaların tekerine yapmaya bayılıyor. Sevmediğiniz, kıskandığınız biri varsa yaptırıyoruz arkadaşlar. Ve şuraya kokusu.
Başladı gene.
Nane. Nane kokusu. Bu nasıl bir sessizlik var mahallede? Bu mahalle niye böyle sessiz bugün? Neden?
Normalde her gün katliam, kavga.
Kaos çok.
Küfür.
Çok emniyetli bir sokaktayız.
<laughs>
Neyse şunun tipini çeksene. Çeksene şunun tipini. Koklarken çok tatlı oluyor aslında. Buradan buradan, hayır. Hayır buradan.
Papi. Çekemedim yine.
Ben oradan nasıl geçeyim oğlum? Bu ne? Bak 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 bak, ne yapacağız biz bunu şimdi? Yürü lan. Yürü eşek sıpası.
Burayı mı diyorsun?
Burada bir yerdeymiş, oramı bilmiyorum. Evet arkadaşlar geldik. Girişindeyiz, çok güzele benziyor. Bak orada köpekler de var. Pafi çok şanslısın ya.
Ama anne biz yanlış yerden geldik.
Hayır hayır, giriş oradan.
İleride.
Nerede?
Çok ileride ama o zaman.
İleride. Çok ileride.
Soralım oradan. Şu adama sorsana. Abi buranın girişi nereden diye sor.
Çok ileride değil. Şurada da giriş var ama o çok
İleride tarihi çok ileride oluyor.
Ya buraya köpek parkuru yapmışlar ya. Ne kadar şanslısın Pafi. Ahmet. Ah! Pafi bok yiyor. <laughs> Dur.
çok iyi.
Pafi çok güzel bir yere geldin. Şimdi biz ormanın içine girince Pafi'nin tasmasını çıkartacağız arkadaşlar. Çünkü zaten her yer tel örgü. Kedi görme şansı var mı? <laughs> Varmış. Tel örgünün içinde kedi varmış. Almayalım o zaman. Bak bak nasıl bakıyor. Bak bak bak. Aa,
Bisiklet yolundan
burada da böyle şey varmış.
Piknik, aa kahvaltıya gelebiliriz Beyza buraya.
Ay burası böyle büyük bir yer zaten.
Çok iyi.
Biz buraya gelmiştik.
Ben buraları bilmiyordum. Ormanı ihlal etmişiz ama. Ben buranın askeri olduğu zamanlarda biliyorum. Gitgide ormanları. Ay girişi bulduk. Az koş Pafi ile. 1, 2, 3. Pafi anladı mutlu olacağını.
Küçük parklar var burada.
Köpekleri düşünmeleri ne kadar hoş.
Sadece bir yer değil ha.
Bak şurada da bir şey var.
Ana bu ne? Bir tutsana bakayım.
Ya yürü yürü.
Bir bakacağım ya.
Ayaz hiçbir şeye benzemiyor. Ne o? Bisiklet işte.
Şarj aleti şarj. Oraya telefonu takıyorsun, şarj ediyorsun.
Aa çok iyi. Pafi de işini bitiriyor.
Sürdükçe şarjın doluyor.
İşini görüyor. Koş Pafi. Koş, orada da bir şeyler var. Survivor gibi. Ama
İleride kapalı küçük parklar var.
Gel.
Orada, oralarda da salınıyor tabii.
Gel gel burada.
gel Pafi gel. Oğlum oraya yapma. Oha.
Ay anne ya.
Köpek var mı acaba ya? Var mı?
Rezil olduk.
Rezil olduk baba.
Ay ben almıyorum. Ben alamam ya. Ay.
Kimin elindeyse kim ne yaparsa o oluyor, pardon.
Son anda anneme verdim.
Bakmadan aldım. Alabiliyor musun?
<laughs>
Alamadım.
Avuçla. <laughs> Aldı.
Koş. Beyza burayı çekme, burayı paylaşmayacağım.
Paylaşacaksın. Paylaşacaksın, kusura bakma da.
Koş koş.
<laughs> Aa kafam. <laughs> Takıldım. Ya bir insan arkasına bakar, ağaca takıldım ya.
Öldüreceğim.
Ay insan bir arkasına bakar.
O bir şey yapmıyor.
Kızım arkama niye bakayım? Önüme bakarım ben her zaman.
Aman kafam.
Her zaman geriye bak, çekiyor musun?
Çekiyorum.
Geriye bakmam, her zaman önüme bakayım. Ayaz bu ne?
Ay kafam.
Ben ne bileyim.
Bir denesene sen yaparsın.
Ya ben niye bileyim.
Ay Pafi ekranı mı şey yapmış, tozutmuş ya.
Anne tut tut.
Koş koş. Hayır, hayır, hayır.
Saldırma.
Hiç öyle zır bakma.
Ağza bak ağza.
Gördün mü dişleri?
Ha.
Böyle yapıyor.
Şuradaki dağ ne? Şuradaki dağa gidelim.
Ya.
Anne çıkmıyor musun Allah?
Pafi yeter ya.
Bak şu daire çıkalım Ayaz senle.
Gel gel.
Hadi Pafi.
Çıkıyoruz.
Dağı delmişler Beyza. Dağlar seni delik delik delerim demişler, delmişler.
Anne hemen çıkma ortasında.
Vallahi bu dağlar yol verecek verecek. Vermez dese arkasından başka türkü var. Dağlar seni.
Bir de çıkamaz. Dağ delerim dağ. Dağı deldim. Ben de bir Ferhat değilim ama buraları deldim. <laughs> Papi çok mutlu. Hadi Papi.
Hadi Pafi daha parkura gideceğiz. Ananın anasını sik.
Ananı avradını. Papi de düşecek. Dedim ki <laughs>
<laughs> Bekle Ayaz. Ayaz beni tutma. Anne sen bin. Durduğumuz yere bakın ya.
nasıl gelin ben buradan kayıyorum. Beyza sakın telefonumu düşürme.
Toprak seni de basacak. <laughs> Oh beyaz ışığı gördüm.
Allah'ım bana para gönder diye dua et.
Allah'ım, bize de para ver.
Beyza burada kırmızı başlıklı kızı çekebiliriz ha. Kırmızı başlıklı kızı burada çekebiliriz. Arkadaşlar kırmızı başlıklı kız videosu gelecek. Onu burada çekeceğiz. Sevdim burayı. Çok güzelmiş. Aa Pafi orada kankalarım var Pafi. Bak. Çok güzel düşünmüşler ya.
Çok iğrenç düşmüşler ya. Bir saldırısı.
Niye saldırı? Gel.
Birisi nerede?
Hello. Koklaşıyorlar. Merhaba. Bir şey yapmaz değil mi? Evet, bizimki de yapmaz. Sakin sakin. Göster kendini.
Nasıl saldırıyor?
Ya.
O zaman
Ben öyle şey agresif falan değil.
Yok yok değil. Biz insanlara karşı agresif değil, hayvanlara karşı değil.
İnsanlara karşı derken?
Yani seversen ısırıyor.
Ha yok. Bekle bekle bekle.
Bekle bakalım.
Bekle bekle, hemen değil, hemen değil. Gir içeri, içeri gir.
Gel Beyza. Ayaz gel. Gel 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 gel.
Gir içeri, içeri, içeri. İçeri. Simba bekle. Simba! Bekle diyorsan bekle.
Simba sen niye böyle yapıyorsun Simba? Hiç misafirperver değilsin.
Acelesi neyse.
Erkek mi?
Erkek.
Erkek, bizimki de erkek.
Bir şey olmaz. Hepsi erkek.
Konuşma.
Koşun oynayın.
Hadi Pafi.
Simba.
Hadi Pafi. Ay çok güzelmiş burası ya. Ay burayı ne güzel düşünmüşler. Biz ilk defa görüyoruz.
Pis ama ya ama. Yani gelen yavaş yavaş. Yavaş. Çek.
Pafi sen ne yapıyorsun? Liderliğini şu an şey yapıyorsun. Liderim İlk parkurumuzu başlayalım.
Evet.
Beyza ilk burası.
Şey mi?
Sıradan denettireceğiz böyle. Bir şey daha hiçbir şey bilmiyor.
O böyleyken, bu durumdayken o hiçbir şey yapmaz. Önce evden eğitmeye başlamanız lazım onu. Ben eğitmenim.
Öyle mi?
Hiçbir şey yaptıramazsınız. O birazcık şey bir köpek. Alfa bir köpek. Evet.
Beyza sen tut, ben mamayla bir deneyeyim bakayım.
Buraya gel. Simba gel. Nerede top nerede?
Gel.
Gel. Atıyorum.
Atla, atla, atla. Atla. Kim demiş yapamaz bunu?
Sağ ol.
Gel. Pafi.
Sen gel, sana vermeyecek. Simba. Annem burada köpekleri. Aa yok, vermeyin ama.
Aa.
Aha.
Niye?
Sen artık alamazsın.
Niye versin? Ne bileyim ya.
Yok yok, vermiyoruz ama.
Ne güzel mi?
Yok, ödül böyle bu bisküvileri vermiyoruz. Bunlar sağlıklı.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun? Sen akciğer doktoru musun? Ne yapacaksın benim sağlığım?
Seviyor ya. Devamlı yiyor.
Gel.
Pafi gel. Hiç ilgilenmiyor şu an.
Gel. Hadi Simba gel.
Gel oğlum. Gel.
Burası da benim, şurası da benim yapıyor.
Tasmasını versene.
Bu seyircilerimiz.
Pasaklı oldun.
Ne haber kız?
İn aşağı Simba. Buraya gel.
Simba seni yerim.
Simba aşağı. Benim onların kocasıyım ben.
Öyle mi?
Tabii. Onun 6 yıllık kocasıyım.
Gel. Ben sana biraz yardımcı olsana. Aferin benim oğlum.
<laughs> Ayak.
Beyza çek buraları. Ayaklarını.
Aa.
Ya buradan.
Aferin benim oğluma.
Buradan. Buradan Pafi. Pafi.
Oradan oraya patisi uzanmaz ki onun.
Pafi bak. Buraya buraya. Atla. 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 Evet. Evet atla. Bir. Buraya. Beyza uzaktan çek şöyle. Pafi buraya. Pafi.
Getir. Buraya getir.
Atla. Atla.
Simba getir buraya.
Oradan oraya hayvan boyu yetmez ki anne sen de. Diğer parkura geç. <laughs> Burada ne yapıyorlar? Köpekleri mi asıyorlar?
Buraya. Gel buradan. Gel buradan. Gel buraya. Aferin. Gel, gel Pafi, Pafi.
Aa, bunu niye kaldırmışlar?
Aradan geçir orada.
Evet, gördün mü yaptım.
Aradan geçir.
Atla.
Geçirsene oradan. Gel.
Aferin.
Şimdi. Da.
Götürmeyiz burada olmaz.
Buradan. Gel. Koş.
Hani oradan nasıl çıkacak? Çok dik. Biraz yukarı doğru göster.
Hadi.
Çıkar. Sen bırak ben deneteyim mi bir kere?
Bunlar kolpacı, yalan dolan hep. Baba burada o babam babam rap. Herkes güzeldir sahnesinde bebeğim, biraz da beni manzarada çek.
Niye ağlıyor şimdi bu? Arr. <laughs> Ayaz. Yemin ediyorum.
Neyse.
Hadi.
Ben de Pafi kadar eğlenmiş oldum.
Ya. Gel gel şu kaydırağı çıkar. Hadi. Bunlar hep bir bir seri yapacağım.
Hayır burada.
2. Beyza. <laughs> Tasmasını çıkart artık. Bırak hangi parkur yapmak istiyorsa yapsın. Poposunda diken kal. Acaba biz gitsek bizimle gelir mi ki? Biz gidiyoruz yerine.
Gidelim bakalım. Ya salalım salık kalsın.
Pafi hadi gel. Kaçarsa. Hadi gidiyoruz Pafi. Pafi.
Hiç takmıyorlar. <laughs> Bizimki de kuş.
Pafi hadi.
Hadi Pafi gel.
Geliyor.
Geliyor mu?
Hadi gidiyoruz. Hadi oğlum. Hadi.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Gel. Gel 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 ayak gel.
Kedi gördü. Hayır. Hayır. Buraya gel. Gel buraya gidiyoruz hadi. Buraya gel. Gel Pafi buraya. Hadi gidiyoruz. Aferin, kediye bir şey yapmadı gördün mü?
Anne koşacak bahçe uğraştı.
Hayır koşmayacak. Hadi gidiyoruz oğlum. Aferin lan sana. Aferin benim oğluma ya. Mamayı hak etti. Beyza şunu ödül maması vereyim al.
Şuraya çıkartır.
Geldi bizimle.
Tamam ama geri tak.
Al, al Pafi. Baba bakayım sen aşkım.
Hadi tak geri.
Neyse. Bekleyelim. Gördün mü? İşte ben, eğitmen benim ben. Asıl eğitimci benim. Bıyıklarımı çekme. <laughs> Al.
Tak. Bırakmaz bekle.
Ben öyle yok efendim mama verme şöyle yapma böyle.
İz, anladı mı Polat, bilmem ne anladı mı bakmaz, anladı mı bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu.
Asıl eğitimci benim ben.
Anne.
Eğitimcilere boşuna para harcamayın. Niye?
Gelmiyor.
Gelecek o. Hadi. Bunun dibini yerim, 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 yerim.
Gel. Ben gidiyorum.
Çok da uzağa götürme Beyza, köpekler var ya. Tasmasını takacağım. Pafişko gel. Gel oğlum. Beyza tamam.
Arkadaşlar burası kapalı diye biz tasmasını sağlıyoruz. Normalde tasmasını dışarıda salmıyoruz. Kedi görünce çünkü saldırıyor. Ama bugün kediyi gördü, bir şey yapmadı burada.
Yapmadı arkadaşlar.
Belki ara ara salarız tasmasını. Deneriz bir daha. Ama yine burada tabii. Buranın her yeri tel örgülerle kapalı çünkü. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiniz mi?
Aa, gel gel geri gel.
Niye?
Burada.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiniz mi?
Beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlara çok önem veriyoruz.
ve like atmayı,
Yorumlara cevap veriyorum zaten, görüyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizi çok seviyoruz.